Kalabalıklar oluşabilir ama bu kalabalıkların özgül ağırlığı sıfırdır. Şekil A'da görüldüğü gibi. Dünyanın maskarası olan, evet kitle çok, sayı çok ama dünyanın maskarası haline gelen, niye? Ağırlığımız yok ki. Çünkü ümmet yetiştirme derdi yok. Ya cemaat yetiştirme derdimiz, adam yetiştirme derdimiz, efendim bizim ekipten, bizim cemaatten, bizim tarikattan, sonra, sonra böyle oluyor tabii ki. Firavun'un sistemi de bu değil mi? Herkesini parça parça etti. Her birini güçten düşürdü. Herkes kendi derdiyle uğraşıyor. Arkasından bir araya gelme imkanımız yok. üç milyon, dört milyon, beş milyon insan hacda bir araya geliyor. Ben ilk defa hacda bunu keşfettim. Yani bunu itiraf etmek durumundayım acı verse de. Hacda benim aklıma bu geldi ve birkaç yerde de söyledim, söylüyorum. Müslümanların durumuna baktım. beş milyon insan, yıllık kongre, Allah Resulü'nün hac esprisi bu. Fakat şu kadarcık dünyaya gözdağı veren bir özelliği oldu mu? Sıfır. Niye? Çünkü herkes kendi kampını kurmuş. Evet, ibadet kısmı tamam. Fakat bu ibadetin neden orada aynı günde, aynı saatte bulunması gerektiğinin esprisi neydi? Yok. Sonra kendi kendime şu cümleyi kullandım ve kararı verdim. Dünyanın Müslümanlardan korkmasına hiç gerek yok. Bu kafa yapısıyla. Korkulacak Müslümanlar kim? İşte bir avuç Gazze'de sıkıştırılan Müslümanlar. Bütün dünyanın korkulu rüyası. Kaç kişi? Ümmetin kaçta kaçına tekabül ediyor? Yok işte yani. Neden? Çünkü ümmet yetiştirme